Merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben de Furkan.
Uzun zamandır görüşemiyoruz. Bully'nin 4. bölümüyle karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, en son biz birkaç tane lavuğu dövmüştük. Sonra kaçıyorduk.
Aynen öyle.
Şimdi bir başlatalım. Oo ama hemen hemen bize dalıyorlar. Vurmasana.
Ya. Geçen bölümde bir tane lavuk varmış. Ben de tanımıyorum, geri zekalı teki.
Onun ben ama. <laughs> Evet, çok güzel diyoruz motorcuyu ya. Çok sevdim. Biz şu anda görev yapmamız lazım. Şu anda saat kaç? Saat 6'yı 5 geçiyor.
Bu okul lise 1 mi'den mi başlıyor? Ne bu okul ya?
Bu okulu ben de tam çözemedim ya. Hep farklı şu kızı çok seviyorum ya. Gel bir öpüşelim şu kızı.
Of yavrum, amını yalayım.
Sakin ol kardeşim, sakin ol. Say something. Ay abi <laughs> oğlum ya, ben seni yiyecektim ya.
Of memelerini.
Ben sana vurmayacaktım ki.
Ekmek mi lan bu? Ne yiyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ben sana vurmayacaktım ya, gel buraya.
Ne vurmuyorsun lan, memelerine ne lan resmen.
Oğlum kızın kızlığını bozacaktım. O benim erkekliğimi bozdu.
Aha yoruldu lavuk, geri zekalı. Of göte bak.
Oy ay göte bakıp böyle ellerini açıyor, bir şeyler yapıyor. Ya lütfen barışalım bak.
Hey fucking man.
Şş, barışalım bak güzelim.
You fucking man. Hey.
Ya gel buraya. Gel buraya gel.
Gel lan buraya.
Ya da gel oğlum bak, tam bu oraya tekmeye koyacağım bak.
Vur lan bir tane.
Canım canım benim gel. Gel barışalım gel.
Lan vursana bir tane, bir şey olmaz ya.
Gelsene. Ben vururum da severim de gel.
Hem döverim hem severim de be kral.
Gelsene orospu çocuğu gel. Gel illa sapan mı atayım sana? Neredesin sen? Dur bu lava atayım, bu beyazları sevmiyorum ya.
Hayır, bunlar babadan olan nesil herhalde. Bu anasını siktiğim orospu çocukları. Puh! Orospu çocukları babadan olan nesil herhalde.
Görev yapalım ya biz.
Yani.
Gidelim görev yapalım.
Çok affedersiniz ama
Ama şimdi bırak beni, ağzına vururum bak çocuk. Ha bana şekil koyma, ağzına vururum ya. Bu güvenliklerle bizim ne alıp veremediğimiz var ya.
bu güvenlikler bizim.
Abi bırakın beni.
Oo, Undertaker gibi yere yatırırlar.
You are fucking.
Şahin K gibi sikerler.
Sus, gereksiz gereksiz konuşma ya.
Uyu lan biraz, uykun gelmiş.
Dur ya bir kaydedelim, görevimizi yapacağız.
Evet arkadaşlar, bence kaydetmemiz gerek çünkü hep yakalanıyor bu Furkan. Yani.
Yakalanabiliriz yani.
Olabilir yani.
Şurada bir kimya setini kullan diyelim. Buradan bir patlayıcı yapalım.
Ne yaptın lan?
Havai fişek yaptım.
Oh my god.
Deneyelim mi?
Tamam öp öp. Oğlum bir dakika ya. Geçen bölümde de sen havai fişek yaptın. Bir de değişik bir şey yap ya.
Dur şu lavukları atalım, patlasın amına koyayım.
Patlasın aman.
Of benim patladı.
Aa, geri zekalı beyinsiz.
<laughs> Bir dakika, benim patladı. Benim kafamda patladı lan.
Benim patladı ne lan?
<laughs> Benim patladı. Ya bırakın beni, görev yapacağım.
Senin Allah belanı vermesin.
Dur, <laughs> ufak bir yardım.
Kim paralelse Allah onun belasını.
Go on, Petey.
Devam et Petey.
Go cry to the teacher.
Git ve öğretmenine söyle. Sana iğrençlikler yaptığımı söyle.
Tell them I was nasty to you.
Shut up, Gary. You're such a jerk, man.
Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting.
Oğlum ne kadar gereksiz bir insan lan bu.
I'm really upset.
Hey fuck off man.
Actually, I think I'm gonna go cry. Then...
Knock it off, Gary. You're out of line.
Oh, I'm sorry. I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm. Silly me.
Shut up, man. You're boring.
Boring? I'm boring.
Sikici mi? <laughs> Çevirdiğiniz yazıya sokayım sizin.
You're none too interesting yourself, friend.
Sikici amına koyayım ne? Sizin ben hamın. Dokunamadın değil mi? Yemiyor.
Look, I'm sorry, both of you.
<laughs> Sinematiklerde konuşma.
I apologize, okay? I just get a little overexcited. Forgive me.
Forget it. It's cool.
Anyway, I've got a good idea for some fun. Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate. That homeless guy. <laughs>
Eziyet etmek ne alaka ya?
Come on. You coming, little Petey? Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss if that's what you want.
Shut up.
Then come on.
Tamam.
This is gonna be fun.
Hobo'ya eski okul otobüsünün arkasındaki yere bak.
Harassing some old homeless guy is fun? It is. And you should be grateful you're not the victim for once.
Nasıl bir çeviri lan o? Şu X haritada X olan yere gideceğiz.
Yes.
Geriyle Pet ile birlikte gideceğiz.
Hey, Jimmy, tell me about this guy. Does he like to go in his own pants?
Gelin peşimizden beyler. Şuradan iler gelin, benim takip edin beyler. Çabuk gelin. İleride biraz daha ilerlediğimizde kaykay falan da olacak. Hatta bisikletimiz de olacak. O zaman daha rahat gidebileceğiz. Böyle hep yürüme koşmak zorunda kalıyoruz. Hatta ileride çok değişik şeyler olacak. Motor dersimiz falan olacak. Topu da vuralım şurada.
Oğlum buraya daha önce gelmedik mi lan yavşak?
Geldik. Bir daha geliyoruz.
Aynı görevi bir daha yapıyorsunuz.
Aa, şimdi bir yere gidiyoruz. Bir dakika. Kavga mı var?
Be careful.
Of.
Ha, seni burada bıraksam ne olacak?
You're gonna hate me forever.
Ha, seni burada bıraksam ne olacak? Benim sesim niye böyle olan? Seni burada bıraksam ne olacak oğlum?
Burada biraz ne olacak oğlum? Sesini siktiğim.
Ağzına yüzüne vururum lan seni. Senin ağzına yüzüne vururum lan. Çocuğa vurma bak. Çocuğa vurma.
Çocuk.
Beyler geri dövebilirsiniz ama görev gereği sizi dövmem lazım.
Görev geriyi dövün ama görev geriyi olduğu için veri geri geri oldu.
Ya hadi patla git ya. Uf, kafasından vurdum ya.
Silah şiddeti diyor. Hocalar gelecek ha şimdi götünü sikecekler.
Yürü git lan buradan. Dur buradan ıskaladım. Hop. Oo, ikisine bir vururum.
Oha, ikisine birden vurdu ayı.
Adam mısınız lan?
Arkada bir tane daha var. Fethi.
Oo. Ya sen oğlum ben buna havai fişek atmadım mı ya? Şimdi bu X dediği yere gidelim bir.
Geliyor musunuz beyler? Heh, gelin. Nereye? Şurada bir yere yola çık. Biz ne oldu ya? Dur bekleyelim, ne olacak?
Oğlum. Vida boşa dönüyor. Tornavida lazım bize. Pardon kanka.
Ya baş. <laughs>
<laughs> Lan.
Where is this dirty old perv?
Nerede şu kirli değilsin, pek iyi değilsin geri.
You know, you're not very nice, Gary.
And you're a loser, Peewee.
Sen de bir eziksin peki.
And you're all loser.
One of life's unfortunates.
Get out of here, you little
Whoa!
Ne oluyor lan?
scum!
Ne oluyor lan?
So I guess the rumors are true, Jimmy. Your dad does live on campus.
Scum!
You jerk!
Ow! Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here.
Ne oluyor, biz niye kaldık ki burada?
Just get out of here, kid.
Why should I?
Because otherwise I'll kill you.
What's your problem?
<laughs> That's a long story. You got any liquor?
Sarhoş ya.
No, I'm 15.
Well, what about drugs?
Tın ya bizim tın.
Tındoğa.
No!
Then why shouldn't I kill you?
All right then, tough guy, kill me.
<laughs> You know what, kid?
Yürek yemişiz.
I like your style. You got guts.
Taşaklı olmasın.
When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you.
Hey.
Yeah? Thanks.
But I bet you can't fight. You do me a favor, and I'll show you some real moves.
Vay, dövüş taktikleri öğretecekmiş. Bunun kendine
Classified moves.
hayır yok ha.
Real special army stuff.
Oo,
Cool.
Just get me a part for
hareketleri görüyor musun?
Oo, hareketli yaparmış.
my radio, and I'll show you what the army taught me.
Aa, kadın, kadın.
What, like how to get shot by your own side?
Exactly.
Konuştuk şimdi. Ha, bundan sonra transistör bulacakmışız. Berduş'tan daha fazla dövüş eğitimi almak için iletken parça bul. Berduş mu lan?
You don't have it?
İsmine soktuğum.
Well, what are you doing here, then?
Neyse dediğini yapalım. Berduş çıkamıyorum lan. Ha. Berduş. Ha, buraya mı gireceğim şimdi? Gir.
Out shop, auto shop, Yuto shop, Yutoba.
Dım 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 dım. Aha, çete var lan burada.
Eyvah. Ne yapacağız?
Abi saygılar.
Önce döveceksin herhalde.
Kolay gelsin. Dur. Kavgaya karşıyız beyler.
Oğlum, oha lan.
Oğlum siktirin gidin lan bunu. Ağzınıza yüzünüze vururum ben. Aa, oraya mı çıkacağız?
Merdivane dayadım sırtımı.
Aha vurma. Allah'ını seviyorsan vurma.
Heyecan yapma Furkan Bey.
Vurmasın ama bize olmaz ki.
Değil mi Furkan Bey? Aha.
Furkan Bey. Aa bir tane. Ha 6 tane. Her bir tane topladığımızda adamdan bir şeyler öğreneceğiz. Ha bir daha vur. Gelsenize yine. Ha?
Oh shit.
Ha ha ha. Aa, pardon oğlum, ben niye vurdum tam görev yaparken
What's the matter with you?
Bırak kovalasınlar o adamın yanına doğru.
ya?
Adam dövsün şunları.
Aynen gel gidelim.
Gel gel gel. Seni var ya gel.
Bana el kol yapma, el kol yapma çocuk.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Ne oldu? Yemiyor değil mi?
Sen ne yapıyorsun genç?
Tam gıcık tuttu ya.
Thanks, kid.
Radyo iletkeni getirdik.
You're one of the good ones.
I learned this one from this crazy guy I served with.
Ha şimdi bir şeyler öğretecek bize. Bakalım dövüşecek miyiz?
Okay, he was my brother.
Ne diyor? Aparkat. Bu mu? Bunu ben de biliyorum lan. Ha basılı tutacakmışız. Ha.
Oğlum aparkat alttan vurulmaz mı? Ha, aynen.
Aa.
Your damn... Now that's enough for now.
Hafif çapraz.
Don't forget to bring me a transistor when you come back.
Hemen öğrendik. Ne kadar güzel değil mi? <laughs> Geri geldiğinde transistörlerini yanına getir. Tamam kardeşim, rahat ol.
I'm good.
Ay.
That's all there is to it.
Berduş'tan dövüş eğitimi almış daha fazla yetken parça bul.
Oğlum sen ne zaman uyuyacaksın hadi lan?
Artık uyumaya gidelim yani bence. Can barını düşük bir şeyler içip yükselt. Şu anda etrafında bir şey yok. Ne diyor? Stick mob. Fire fire.
Hey.
Uyuma vaktimiz geldi artık. Yarın derse girelim ya. Dün hangi derse girdik? Bedenle.
Resim.
Resim önceki bölümde. Beden. Bedene girdik aynen. Beden de.
Oğlum resimde bedene girdiniz herhalde.
Aynen. Odamıza girelim artık ya.
Odamıza değil oğlum ya. Önce bir yatakhaneye.
Yatakhaneye giriyoruz aynen. Yalnız yatakhane keşke bizim burada da böyle bir şeyler olsa ya. Fareleri vurabiliyoruz evet. Fareleri vuralım. Ha, adam mısınız fareler?
Hey, come on man, come on.
Şu anda bir sinir geldi içime. Dağıtırım lan burayı.
Oha, bir tekmeyle masa yok oldu lan.
Ne kadar güzel değil mi?
Aa, Allah'a bakarsın öyle.
<laughs> Gel seni şuraya fırlat.
Ya, aha.
Gel oğlum bak karşılık verme bana canım benim.
Beyam kola ne lan? Bir kola, le kola, kola kola, beyam kola.
You really squashed my cupcake, dingus!
Şş, bana vurmayı deneme.
Holy shit.
Şş, o nasıl vuruyor lan bu? Şş.
Şişko oğlum o hayvan gibi lan, bizim Fatih Beslen gibi aynı.
Şişik.
Fatih Beslen kardeşim, özür diliyorum.
Ağzını burnunu kırarım bak. Gel buraya gel.
Bizim Ayı Fatih lan bu, Ayı Fatih.
Aa.
Beyler geçen bir iddia yapmışız, tutmadı.
Aa, evet. <laughs>
Geçen ders çalışacaktım, kalem yoktu.
Özel hayatı karıştırma sus.
Ya.
Göte bak ya. Oğlum rahat dur lan, rahat dur.
Aha!
Kaydedelim şunu. <laughs>
Elim sıkıştı. Elim sıkıştı lan.
Bu da böyle bir mal işte.
Senin.
Artık uyuyalım. Ya ben bu sefer okul üstünde uyuyacağım. Hayırdır ya. Yat bakayım.
Iy, oğlum üstünü ört lan. Ve kalktık. Yürüyoruz şu an.
Ben aynen okuldan şey yapalım ya.
Evet.
Okuldan üst alalım. Hep böyle mal gibi geziyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an yürüyoruz.
Evet.
Evet.
Onlar da görmüyor zaten.
<laughs> Oğlum.
Oğlum bu sütü olan daha yeni kalkmış lan. Şş, pijamalı. Gel buraya gel gel.
Aha.
Gel canım benim gel.
Hey come on man. Oo.
Ha hayırdır sana. Bebe.
Oha, kıçına vurdu.
Oğlum ben sana çok uyuz oldum ha. Sana hayırdır.
Muhammed Ali. Of.
Ha? Hayırdır lan, ağzına vururum ha.
Sen ne yapıyorsun lan geri zekalı? Yerleri öpüyor ya. Neyse çıkalım, bir dersimize gidelim biz. Dersimiz başlayacak. Ha bir de okul kantin değil ya, neresiydi orası? Okul satıcısından gidip üstümüze bir şeyler alalım.
Evet.
Değişik bir şeyler alalım. Kız gel buraya. Sabah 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 bir kızı öpmem güzel olur değil mi? Tabi kız güzel değil ya. O turuncu kızıl var ya, o fena.
Oo.
O en sevdiğimden zaten.
Seçiyor musun lan bir de bunları?
Bir dersimize girelim, hangi ders acaba? Tarih dersi olacak abi. Gerçi
Bulwark Akademi.
Bully'de öyle bir şey yok. Ama olsa güzel olur. <clears throat> Dersimiz biyoloji.
Biyoloji dersi. Wow. Biyoloji 1.
Bu da çok zor ya. Gerçi ilk sınav kolay da.
Hello, children. Welcome to the world of biology. I hope you all have strong stomachs.
Biyolojinin dünyası mı var ya, sus. Sağlam mideleriniz var derken uf, kurbağa verdi bize vere vere. Bize vere vere kurbağa verdi. Şuraya alıp şöyle.
Pislik lan bu ne?
Şöyle.
<laughs> %0'sın daha.
Gelsene lan buraya.
Hadi devam et, devam et.
Evet. Gel. Ha.
100.
İğneleri kullanarak kurbağanın tepsi bilmem şeyleri. Ha. Neşteri alıyoruz şu anda.
Of, iyi pislik hayvan.
Neşter gel buraya.
Of, pislik.
Hop. Evet çok kötü.
Oval keseceksin şimdi. Nasıl yapacağız?
Yapacağız bir şeyler ya.
Dikkat et.
Ay. Bir de cızırtı sesi geliyor ya, çok kötü.
Dikkat. Dikkat et, damarı kesme.
Evet ölmüş kurbağaya. Abi bir okul bunlara nasıl izin verir? Nasıl kurbağayı leşebiliriz ya?
Ne kadar aptal aptal sorular bunlar ya.
Bu Türkiye'de olsa var ya.
Çabuk ol, %26. Ay.
Ay, daha bunun içini inceleyeceğiz. Şuraya bir iğne tutturalım.
33 o puan sayalım onu ya. Onlar %33 diyor, puan say onu amına koyayım.
%100 olmadan geçilmiyor yalnız biyolojide.
Oha.
Harbiden. Şimdi kalbe götüreceğiz şeyi. 1.27 var ha, çabuk.
Take your time, boy.
Sus lan geri zekalı, yapıyoruz işte.
Dissection is an art.
Kalbi kes amına ya.
Kalbi açıp içini mi inceleyeceğiz, ne yapacağız?
İçini incelersin de be. Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Bir şey.
Hı.
<laughs>
Bu ne, nasıl bir şey ya bu?
Yavaş.
Yalnız şu anda WASD ile oynuyorum ya.
Niye?
Diğerlerini oynatamıyorum nedense.
Oha, kalbi çıkardı hayvan.
Wow, that's disgusting.
Ha, ne sandın oğlum sen? Sen bizi daha tanımıyorsun. Al şu büyüteci.
Tanımak istemiyorum kardeşim.
Abi bunlarla nasıl uğraşacağız? Ya ben bunu niye sağa sola sadece oynatabiliyorum ya? Kodumunun.
Zor oğlum biyoloji dersi. <laughs>
Abi hiç sevmiyorum ya. Gerçekte de sevmiyorum anasını satayım.
25 saniye.
Remember, slow and steady wins the race.
Remember slow.
Ya abi bana böyle dersler vermeyin ya.
Patience, Hopkins.
Ne kadar sapla salak salak dersler bunlar ya.
You can't rush science.
Biyoloji. Hani ben sana soruyor muyum kimi sikiyorsun diye.
What's the matter? Don't you like cutting things open?
Ya
No, no. Gently.
Çabuk lan 5 saniye bari onu bitir.
Carefully.
oğlum buna %100 olmadan şey yapmıyor ya.
Funny, Hopkins. I didn't take you for the squeamish type.
Başarısız.
Çevrenize sokayım. Çıkıyorum ben dersten ya.
Çık gitsin ya.
Oğlum bak peşimden gelme.
You're a joke. Yeah, you! You want to get seriously hurt?
Peşimden
Are you seriously? Hah gerizekalı ya.
adam dur lan, ben üstüme bir şey alacağım, çık sen. Abi niye her şiddette beni